Hmm. Bugün keyfin yerinde gibi.
Ah, evet. O görüşte aptal zebani Stolas'ın kalbinin tam orta yerine sıçıverdi.
Oo.
Evet, sanıyorum ki o iğrenç pislik yaratığın kendisini sadece büyük kitabının gücü için kullandığını fark etti. <laughs> Siktiğimin salağı.
Bir, büyük kitabımı... <coughs> Ne?
Şu havalı kitabı işte.
Bekle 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 bekle. Stolas bir zebaninin Goti'ye hükümlülük kitabını kullanmasına izin veriyordu ve sen bana bunu söylemedin mi?
Niye umurunda ki?
Çünkü biz senin o sapkın eski kocanın elinde tuttuğu gücü gasp edebilmek için bir şeyler bulmaya uğraşıyorduk ve sen bunca zaman boyunca onun yaptığı oldukça illegal şeyi biliyordun ve nasıl olduysa bunu bana söylemenin iyi bir fikir olacağı aklının ucundan bile geçmedi mi?
Bana sesini yükseltme. Şimdi biliyorsun işte.
Sen var ya, ateşli olduğun için çok şanslısın Stella.
Şimdi siz dördünüz. Niye geldiniz?
Biz stajyeriz efendim. Çalışabileceğimiz iyi işleri bulmaya çalışıyoruz.
Evet evet, stajyer ne demek biliyorum. Mal değilim ben. Ama şu anda yeni çalışanlara ayıracak param yok.
O stajyerler tecrübe kazanmak için çalışırlar efendim.
O ne demek?
Tecrübe.
Aa, yani beleş.
Tecrübe.
Beleşe kim hayır der ki? Evladım benim, alındınız.
Efendim, bunu görmeniz gerekiyor. Blitz, ne yapacağız?
Çabuk her şeyi imha et.
Ne? Ha siktir. Ha? Hmm. Siktir, siktir, siktir. Ah, deniyorum, deniyorum amına koyayım.
Iıı, parçalayıcı sıkıştı.
Lan bir yolunu bul Moxxie.
Hadi çocuklar. <laughs>
Blitz bizi görecekler.
Ya buradan kaçacağız ya da şamataya katılacağız.
Bu da işin bir parçası mı?
Kamyonete atlayın, hadi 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 çabuk çabuk. Hadi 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 çalış.
Nereye gidiyoruz?
Burası hariç neresi olursa kaçak hayat yaşamaya hazırlanın millet.
Senden aşırı nefret ediyorum Blitz.
Hadi ama çocuklar, bu, bu sadece büyük bir yanlış anlaşılma. Konu yetimler mi? Çünkü zaten öleceklerdi yani, değil mi? Öyle değil mi?
Sessizlik. Suçlu Zebani'yi cezalandırmak için buradayız. Blitzø.
Aslında efendim o harfi kesinlikle orada. Nasıl da bildiniz, helal olsun, tebrik ederim.
Sen ve ekibin güçlü bir Gueşe yadigarını çalıp onu izinsiz kişisel kullanımlarına alet ettiğiniz için duruşmadasınız. Savunman nedir bakalım?
Aa, bu kitapla mı ilgili? Ha, ben onu çalmadım ki. Yani denedim evet ama ne zamandan beri bir suçu işlemeye çalışmak suç ki?
İllegal ama.
Demeye çalıştım. Kitap bana verildi, tamam mı? Kullanmaya iznim vardı.
Yalan! Saygıdeğer efendim, feci derecede ateşli kız kardeşimin adına konuşuyorum. Belirtmeliyim ki bu zebani kız kardeşimin kocası Stolas'ı taciz etti. Kendisi kısıklı ve sorumluluk sahibi bir Goethe yapısı bendenizin aksine sesini duyurmak için fazla güçsüz ve utanç içerisindeydi. Zavallı şey.
Ne? Hey, ben onu hiçbir şeye zorlamadım.
Bu iğrenç aşağılık zebani kendi ırkını hayal kırıklığına uğrattı. Pek az alınmaz suçlar işlemek sırf avantaj elde etmek için.
Olaylar böyle gerçekleşmedi.
Sessizlik.
Satan, pardon. Zihin tapınağınızdaki negatif enerji hakkında demiştik. Evet, hatıra derin nefesler almalısın.
Evet doğru. Devam et.
<coughs> Eklemek isterim ki efendim, değerli Stolas'ımıza karşı gösterilmiş iğrenç davranışlarının yanı sıra
Bekle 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 bekle. Stolas nerede bu arada? Kendi adına konuşamıyor mu? Bu nedir?
kendisinin bu duruşmadan haberi yok.
Ne? Niye? Bu onu da ilgilendiriyor. Burada olmalı ha? İnanabilmirem. Onu hemen buraya çağırmalıyız.
Tamam Vassago.
Çeneni kapat.
Yoksa efendim ben susabilmirəm ey götelek oğlan.
Stella ve ben kendisinin tacizcisiyle yüzleşme travmasını ona yaşatmak istemedik. Taciz etmekle de kalmadı. Dramatik poz. Ona suikast düzenledi.
Ne? Senin anasını sikeyim orospu amına koduğum oğlu.
Kancı kuşu.
Sikeyim orospu çocuğu.
O değildi ki. Kim Stolas'ı öldürmek istiyordu bilmiyoruz ama Blitz değildi.
Pekala. Belki de seyirci olmalıyız. Suikastçısının ta kendisine dokunulmazlığı karşısında bizlere ifadesini sunmayı kabul etti.
Evet, Blitz'ti. Goşa'yı öldürmem için bana para ödeyecek. Şeyin üstünü örtmek için. Ee, ee, şey...
Büyük kitabı.
Ee, o işte.
Ne? Bak ben bir suikastçıyım zaten, tamam mı? Eğer Stolas'ı öldürmek isteseydim zaten kendim yapardım amına koyayım.
Ha siktir, öleceğiz.
Bekleyin, öyle demek istemedim, tamam mı? Sadece diyorum ki ben zaten Stolas'ı kendim öldürebilirdim lan. Ama bunu asla yapmazdım.
Ne büyük hayal kırıklığı.
Bu saçmalığın daniskası. Ben bu zebaniyle daha önce tanıştım. Kafası biraz kırık gibi ama çok da eğlenceli. Bence ona söz hakkı verelim. Muhtemelen abartı değildir.
Evet. Eminim ki tüm bunlar için iyi bir açıklaması vardır.
Aa, fikriniz bir susun be. Hepimiz alt sınıf seviyesizlere sürtmeyi sevdiğinizi biliyoruz. Bizim aksimize değil mi Levi? <laughs>
Aa, başlamak mı istiyorsun lan?
Sadece kimse senin saçma salak palyaço boklarınla uğraşmak istemediği için huysuzlanıyorsun. Ayrıca çük de emcükle.
Sen onu al da kıçına sok kaltak.
Sen git de kendini becer, yürüyen göt deliği.
Neden oylama yapmıyoruz? Kimler saatlerce ifade dinlemek ister? Kim bu ahmak zebaniyi de öldürüp öğle yemeği için eve gitmek ister?
Ah, hepiniz siktirin gidin.
Ha, tam da şeyine girsin. Ha.
<laughs> Yerini bilmen gerekirdi. Zebanicik. İşte kendini bilmez iblisler çizgiyi açtıklarında tam olarak da bu olur.
Kueşa'nın değerli kitabını illegal kullanım için çalmak, bir Kueşa prensinin canını tehlikeye atmak ve ölümlü dünyaya üslupsuz ve izinsiz bir şekilde gitmek suçlarından sen, Blitzø ve ekibin ölüm cezasına çarptırılmıştır.
Hey Levi, şu zebaninin ölümünü kutladıktan sonra dışarı çıkalım mı ha? Şehirden uzaklara. Ne dersin bakalım?
Ve bu cesur davranışlarına karşılık olarak infazın yedi halkanın dört bir yanında canlı yayınlanacaktır. Bütün zebani ırkına gücümüzün neden asla hafife alınmamasını gerektiğini hatırlatmak için.
Hayır! Onlar olmaz majesteleri. Bendim. Hepsi sadece benim suçumdu. Tamam mı? Hepimizi öldürürsen kimse ders almaz ki.
Nasıl cezalandırmam gerektiğini bana öğretmeye mi kalkıyorsun?
Ah, Satan, ah pardon. Bugün amatist günümüz ama biraz Yakup'umsu davranıyorsun değil mi? Biraz meditasyon nene şartlarını aç.
Bütün cehennem sadece işleri yapmaya çalışan zebanilerin infaz edişini görecek. Problemli olan benim, onlar değil. Lütfen beni öldürün.
Blitz, ne yapıyorsun sen?
Ee, iyi. Zebani ırkına itaatkarlardan bendim. Onları kendileri oldukları için cezalandıramam. Sadece gevezeyi harcayın.
Ah siktir ya, böyle planlamamıştım. Üzgünüm Moxxie, gerçekten elimden geleni yaptım.
Seni kastettiğini biliyorsun değil mi?
Hay sikeyim.
Lucifer aşkına ne yapıyorlar böyle?
Son olarak bir şeyler söylemek istiyor musun? Sikimizdeymiş gibi yaparız.
Benim tek yapmaya çalıştığım şey sizlerin bizi zorla soktuğunuz o sikik bataklıklarına çıkmaya çalışmaktı.
Majesteleri lütfen, Blitz sadece...
Moxxie sus.
Blitz, buna izin veremem.
Bu koca pezevengin amacı zaten bizi dinlemek değildi. Sadece... Sadece benim için Loona'ya bak.
Hayır Millie, bakamayacağım.
Sizi seviyorum.
Üstüme iyilik sağlık.
Ah Stolas, kıçını suratımdan çeker misin?
Lucifer'ın cehennemi aşkına ne oluyor?
Her şeyi sizlere anlatacağım. Bildiğim tek şeyle. Şarkı.
Heyt be, oksu balam.
Duyar duymaz indim alt tabaka iblisin akıl almaz ayıbını. Bu sürüngen gibi bir gerizekalı akıl etti bu yüce günahı. Ateş bu aptalın hakkı mı? Yoksa suçlu başkası mı?
Kim olabilir sizce? Bir tür yüksek deha kurar korkunç bir plan. Yaratıcı kötü adam gidecekti dünyaya bu kitapla. Olabilir mi? Hüripli daha yüksek deha planları ile mi? Dinlenir mi? Neler yapacağını kim bilebilir? Bu zavallıyı idam mı edeceksiniz? Kendinize bir iyilik. Bırakın suç alsın zebani, ismi duysun ahali, birilerine ilham verir belki. Büyük yük sırtımda, bilmeli tüm cehennem. Sikim benim yüksek deha, benim elimde ipler. Bana ait iblis, yükseltemez kaosu acıtır. Sandınız ki buldunuz, yaptım planı kuranı itiraftır. Hepsi benim ve yok hiç pişmanlığım. Ben pişmanım. Neden asaleti veriyorum ellerine bu aptalın?
Sen ne yaptın?
Ölsem daha iyidir. Çünkü,
Çünkü ben, ben yaşayamam ki sensiz.
Seni yaşatacaksa
Ne yapıyorsun, bunu hak etmiyorum.
Benim yüksek deha, kaderin yükselmeli.
Çok geç fark ettim.
Yıldızlar parlarsa seni
Beni temizlemek için savaşma lan.
Işımsın,
hayatımsın.
Tek ölüm ayırır aşkımızı.
Ay ne sevimlisiniz. İçimizden biri bizi ihanet etti. Bir Goetia şeytanı. Kibrin seni ele geçirdi Prens Stolas. Benim yüksek deha. Burada kanunu benim.
Kanun.
Bu karanlığı yönettim. Düşüşünden önce altın meleğin. Gör bak, yüksek planlarınız çok küçük aslında. Bedenli kuralım çiğnenirse ödenir. B T L.
Piyonu salın. Arş Kuvvetyadan Stolas. Utanç kaynağısın.
Hayır hayır Stolas yapma, yapamazsın. Stolas lütfen. Bırakın lan beni. Stolas, Stolas, amına koyayım bir şey yap. Güçlerini kullan Stolas. Aa, Stolas. Lütfen. Ah, içeri alın beni. Wow, ne sağlam kapıymış. Ah, yumuşak bileğim.
Efendim, efendim.
Baba.
Buradasınız.
Bunu bir daha bize yapma seni sikik embesil.
Ee, ne yapıyorsun?
Um, yani beni şey etmeyecek misiniz? Hani işte idam?
Ee, tabii ki de hayır. Sen bir Goeşya'sın.
Ama iğrenç bir suç işledim. Yani ben...
Evet işledin ama cehennem kralındansın yani. Hayatının değeri var.
Yani... Um, ben şey... Gideyim mi?
<laughs> Yok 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 hayır. Yine de bayağı sıçmışsın. Sadece sana uygun bir ceza bulmamız gerekiyor.
Ben bir öneride bulunayım majesteleri. Bence bu prens bozuntusunu sürgün edelim ve onun işini yapacak birini tahta çıkaralım. Valisin yası henüz gelmemiş sonuçta. Ben gönülden mutluluk duyarım. Tabii ben, ben de onun olduğu kadarım ama <clears throat> gibi bir götlek değilim.
Aynen olur Stolas. Bu vesileyle tahtını, gücünü ve adını alıyorum.
Evet. Evet. Evet.
Gelecek yüz yıl boyunca
<laughs> Ay orospu çocuğu cidden mi?
cehennem halkıyla birlikte yaşayacaksın ve utancını eğlendireceksin.
Ama kızım ne olacak?
O gayet iyi olacak annesiyle. Mükemmel ebeveyn.
Öyleyse durum çözülmüştür. Hmm, mahkeme bitti, yemek zamanı.
Şükür am yeme zamanı.
Güle güle Stolas, azgın hapisinde eğlen.
Açın lan şu kodumun kapısını. Ah! Stolas. Ee, orada ne oldu?
Ben sürgün edildim.
Hey! Siktir git lan amına kodum.
Sorun değil Blitz. Ben iyiyim.
Seni eve götüreyim mi?
Ben artık evsizim. Sahip olduğum her şey gitti.
Bak benimle gel olur mu? Seni buradan çıkartalım. Benimle kalırsın.
Evet, bunu bir daha yapmayalım.
Ee, eyvallah millet, sağ olun ama ona bir şey atmayın lütfen. Buna gerek yok. Herkese teşekkürler, evet.
Şey, iyi olmana sevindim. Seni seviyorum baba.
Ne olursa olsun yani buradasın. Birazcık sıcak suyla kendine gel. İyi olacaksın. Aha, suya kafanı gömme, tamam mı? Evet, kesinlikle gömme.
Sağ ol Blitz.
Sen sağ ol Stolas. Hayatımı kurtardın.
Her zaman.
Hey Stolas. Ee...